Şimdi biz hep annelerin üzerine düşen görevler diye konuştuk ama gençler, çocuklar siz de bize yazın anne demek etiketiyle sizi en çok yoran, en çok bunaltan, en çok sıkan, belki de annenizin, babanızın bazı tavırları sizi rahatsız ediyordur. O noktada sizin fikirleriniz de çok kıymetli. Çünkü biz bu konuları konuşurken bir taraflı konuşmamalıyız diye düşünüyorum.
Evet, genelde çocuklar ama çok böyle, ben hep şunu görüyorum, anne babalarından öyle şikayetçi olmuyorlar. Daha çok ergenlerde görüyorum şikayeti. Yani o ergenliğin başlamasıyla birlikte o daha ayrı bir kimlik, ayrı bir benlik hissetmeye başladıktan sonra bir anne babayı eleştirme, işte biraz böyle uzaklaşma, uzaktan bakma gibi şeyler ortaya çıkıyor. O da aslında gelişimin bir parçası.
Tam onu diyecektim, değil mi?
Sonra toparlanıyor.
Çünkü tarihsel süreçte baktığımızda bütün tanınmış insanlar, işte bilginler, alimler, hayat hikayelerine baktığınızda o ergenlik döneminde hep böyle bir anne babayı beğenmemek, onlardan ayrışmak, sürecin herhalde o doğası değil mi?
Evet. Kesinlikle. Yoksa kendi kimliğini geliştiremez ki.
Onun için de burada anne baba belki hani gücenmemeli, kendini eksik hissetmemeli, paniklememeli.
Onun bir uzantısı olsa.
Belki öyle bir mesaj da vermek lazım. İşin doğası bu.
Kesinlikle. Bunun geçici bir dönem olduğunu, yaşanması gerektiğini kabul etmesi lazım anne babanın. Hiç alınganlık yapmaya gerek yok. Çünkü o kendini bulmaya çalışıyor henüz.
Hı hı.
Yani bir 10 yıl sonra zaten anne babası onun hayatındaki gene en güçlü figürler olmaya devam ediyor.
Müdahale etmeden çocuğun kendini bulmasına mı izin vermeliyiz?
Kesinlikle. Yani o bizden ayrı bir birey. Kendini bulmalı tabii ki. Yani böyle bizim gölgemizde kalsın isteğinde olmamalıyız. Yani hep yanı başımızda, hep bizim dizimizin dibinde, hep dediğimizi yapan, o zaman nasıl ayrı bir kimlik geliştirecek çocuk?
Ama sanki maalesef bizim toplumumuzda bu tür çocuklar çok oluşturulmaya çalışıyor. Hani kim övülüyor? Annesi babasını çok dinleyen çocuklar. Aferin ona bak, annesi babasını dinliyor. Gittiği yerde de gittiği yeri dinleyecek. İşte okulda öğretmenini dinleyecek.
Hı hı.
Yani kendi fikri olmasın, herkese uysun.
Kendi fikri olmuyor bu durumda, değil mi?
Bu çok tehlikeli bir şey aslında.
Evet, kesinlikle.
Toplum olarak da gelişmemizi engelleyen bir durum.
Ay, o kadar zor bir şey ki şimdi tabii çok güzel de anlatıyorsunuz. İşte o dengeyi kurmak, çok baskılı olmamak ama yine üzerinde işte gölgemizin olması, yönlendirmemiz ama çok üzerine gitmeden. Nasıl başaracağız hocam bunları?
Onun için de korkularımızdan belki özgürleşmek lazım.
<laughs>
Korkularımızla dengeyi bence bozuyoruz. İşte yanlış bir şeyler olursa suçlanırım korkusu, yetersiz anne olursam kendimi değersiz hissederim inanç kalıpları, mükemmel anne olmalıyım gayretleri, aslında bunlar bize yanlış davranışlara yol açıyor.
Onun için o duygularımızı içimizde, iç dünyamızda halledersek, iç dünyamız kendi içinde barışa kavuşursa o zaman belki ilişkileri daha böyle, çünkü anne hisseder neyin doğru olacağını gibi geliyor bana. Ama kendi içimde korkular varsa yanlış yapma ihtimalim de artıyor.
Evet, bir de Evet, ve o korku ve kaygıyı çocuğa yansıtma şansı da çok yüksek.
Kesinlikle, evet.
Ama şöyle düşünün, yani çocuk zaten sizin aynanız gibi. Siz ona iyi bir model olduktan sonra hani böyle çok kaygılanmanıza gerek yok. Yani sizin hani diyorsunuz ya hayatta işte mutlu olsun, iyi olsun, işte başarılı olsun, sorumlu. Siz de öyleyseniz zaten bu çocuk
Yani
Tabii.
sizi görerek büyüyor ya.
çocuğumuzun davranışlarını düzeltmekten ziyade biz dönüp kendimize
Kendi, evet.
Kesinlikle.
bakıp kendi davranışlarımızı düzeltmeliyiz.